Business HT'den herkese merhaba efendim, iyi haftalar diliyorum. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Gizem hoş geldin, iyi haftalar.
Hoş bulduk, iyi haftalar.
Şimdi haftaya oldukça hızlı başladık. Dolar TL tarafında geri çekilme sürüyor. Borsalar tarafında canlanma var. Bugün %1.33 primli Borsa İstanbul BIST 100 endeksi. Bir yandan Avrupa borsaları alıcılı. Bugün biraz daha haftaya pozitif başlangıç yaptık. Bir yandan tabii ki emtia cephesinde değişik <laughs> fiyatlamalar ve haberler var. Gümüş tarafında tabii ki Reddit'in, yani bu sosyal medya üzerinden biliyorsunuz toplanan kitlelerin bir takım hisselerde yapmış olduğu spekülasyonlar ve hareketler vardı. Şimdi onu biraz emtia cephesinde sürdüğünü görüyoruz ama gerçekten de öyle mi? Birazdan Gizem anlatır bize. Ama önce tabii haftaya başlarken peşi sıra zam haberleri vardı. Şekere %10, yine ulaştırma tarafındaki zamlar. Gizem istersen biraz enflasyon tarafına bakalım nasıl etki edecek? Çünkü hem enflasyonla mücadele ettiğimiz bir dönem, hani yakinen takip edildiğini biliyorsun, ekonomi yönetimi sık sık vurguluyor. Sen de bize rakamları aktarıyorsun.
Nasıl bir etki olacak?
Aslında toplama baktığımızda sınırlı bir etkisi var ama her birinin ağırlığı birbirinden farklı, o yüzden kalem kalem üstünden geçmek lazım. Bir tane videomuz var. Ocak ayından bu yana, yani Ocak ve Şubat zamlarını içeren ve aynı zamanda vergi düzenlemelerini içeren tablomuzda ekranda. Hatırlanacağı üzere Ocak ayında elektriğe %6 zam yapılmıştı. Bir de doğalgaza da %1'lik bir zam yapılmıştı. Şimdi bu ikinci zam, senenin ikinci zammı, bir kez daha %1'lik bir zam daha gördük doğalgaz tarafında. Onun dışında yeni öğrendiğimiz yine hafta sonundan özel iletişim vergisinin artırıldığını gördük. Şeker tarafına zam geldi aynı şekilde. Bunların hepsinin tek tek hem enflasyon üzerinde hem de bütçe üzerinde etkileri var tabii ki. Nereden başlayayım? İlk etapta özel iletişim vergisi tarafından başlayayım. Ne ifade ediyor kısmından. Şöyle ki özel iletişim vergisi %10'a yükseltildi. Daha öncesinde %7,5 seviyesindeydi hatırlanacağı üzere. Kararla beraber elektronik haberleşme işletmeciliği kapsamındaki hizmet türlerinde, yani ne bunlar? Konuşma, mesajlaşma, internet kullanımı. Buralarda %7,5 uygulanan özel iletişim vergisi hafta sonu yayınlanan kararla beraber %10 seviyesine yükseltilmiş oldu. Şimdi bu bize enflasyona nereden yansıyor? Haberleşme kaleminin üzerinden yansıyor. Ancak şu aşamada ne kadar yansıdığını aslında biz bilmiyoruz. Çünkü özel iletişim vergisi arttırılıyor ama telekomünikasyon şirketleri üzerinden arttırılıyor. Dolayısıyla hani sektörden duyduğumuz kadarıyla doğrudan tüketiciye yansıtılacak. Neden? Çünkü bu zaten tüketicinin kullanımında olan bir vergi. Dolayısıyla sorumluluğu da ona ait olduğu için biz doğrudan doğruya TÜFE'ye yansımasını aslında konuşabiliriz. Dediğim gibi şu aşamada muğlak olan kısmı haberleşme şirketleri, telekomünikasyon şirketleri bu vergi artışını tüketiciye yansıtacak mı, yansıtmayacak mı? Vergi tüketiciye ait olduğu için doğrudan doğruya yansıtacak kabulüyle beraber TÜFE etkisinden bahsetmeye çalışayım. Şimdi TÜFE tarafında internet ücreti ve cep telefonu görüşme ücretinin ağırlığı ne? Bu dediğim gibi biraz sonra aylık kırılımlar grafiğimizle gelecek TÜFE içerisinde. Cep telefonu görüşme ücretinin TÜFE içerisindeki ağırlığı %2,25 seviyesinde. Bununla beraber internet ücretinin ağırlığı da %0,56 seviyesinde bulunuyor. Dolayısıyla TÜFE etkisi burada özel iletişim vergisindeki %10'a yükseltiliş kararının TÜFE'ye bu ağırlıklar üzerinden yapacağımız hesaba göre etkisi 10.000'de 7 seviyesine bulunuyor. Bu arada rakamsal ifadeyi de söyleyeyim. Şimdi biz ne ödüyorduk, ne olmuş kısmından belki biraz da bahsetmekte fayda var. Şimdi özel iletişim vergisiyle beraber şöyle not almıştım, tam da rakamı söyleyeyim hatta. Şimdi buradaki 100 liralık fatura ödüyorsunuz mesela. Bu 100 liralık faturanın KDV artı özel iletişim vergisiyle birlikte miktarı daha öncesinden 20,32 TL'ydi. Şimdi bu %10'a çıkarıldığı için 21,88 TL'ye gelmiş oldu.
Bu artışın da devlete yaklaşık olarak 1,5 milyar TL ek gelir sağlaması bekleniyor. Bunun geçtiğimiz dönemlerde bakıldığında aslında toplamda bu kalem üzerinden alınan verginin toplam vergi gelirleri içerisindeki payı çok yüksek değil. Ama son 10 yıla bakalım mesela. Hem abone sayısı çok ciddi arttığı için hem internet kullanımı çok ciddi arttığı için giderek de büyüyen bir kalem olduğunu da söyleyebilirim. Toplamda bütçe gelirleri de büyüdüğü için aldığı pay çok fazla değişmiyor gibi görünüyor aslında ama kendi başına internet kullanımımız, telefon kullanımımız çok arttığı için de aynı zamanda kendi başına da ayrıca büyüyen bir kalem olduğunu da söyleyebiliriz. Diğer yandan <clears throat> şeker fiyatında artış olduğunu söyledim. Burada da %10'luk bir artış var. Türkiye Şeker Kristal şekerin kilogram fiyatına %10 artışla KDV hariç 3,57 liradan 3,93 liraya yükselttiğini duyurdu. Şimdi şekerin de TÜFE içerisindeki payı %0,38 seviyesinde. Dolayısıyla bu hesap üzerinden gidecek olursak bu da nereden geliyor bize? Gıda ve alkolsüz içecekler kaleminden geliyor. Şekere yapılan bu zam kendi başına baktığımızda sadece burada bahsettiğimiz zam üzerinden ilerleyecek olursak aslında sadece 10 binde 4 seviyesinde olacak. Ama bilindiği gibi şeker birçok gıda ürününde de kullanılan bir ürün.
Tabii.
Mesela işte paketli gıdalar, işte bisküviydi bilmem neydi. Bunların içerisinde de kullanılan bir ürün olduğu için aslında TÜFE en direkt etkisini bilemiyoruz tam olarak. Benim bahsettiğim burada kendi başına kristal şekerin fiyatı bu oldu. TÜFE içerisindeki ağırlığı bu kadardı. Bu kadar zamda 10 binde 4 enflasyonu yükseltir. Ama dediğim gibi şekeri kullanan diğer gıda maddelerinin ne kadarlık tüketici tarafına yansıtılacağını bilmediğimiz için en direkt etkiyi hesaplayamıyoruz. Bir başka bu vardı.
Diğer kalemlere göre herhalde şeker tarafındaki zam sonuçta daha etkili olacaktır. Dediğin gibi dolaylı kullanımından ötürü.
Kesinlikle. Bir de doğalgaz var tabii. Konutlarda kullanılan doğalgazın fiyatına %1'lik bir zam yapıldı. Doğalgazın da TÜFE içerisindeki payının %1,81 seviyesinde olduğunu hatırlatayım. Dolayısıyla doğrudan etkisi 10 binde 2 seviyesinde böylece oluşmuş oluyor. Şimdi daha öncesinde %1'likte bir zam vardı ya, onu da hatırlatayım.
Yılbaşından bu yana değil mi?
Evet.
Evet.
1 Ocak'tan itibaren geçerli olmuştu. Oradaki elektrik fiyatları %6 artmıştı. Doğalgaz fiyatları da %1 artmıştı. Şimdi bu kurulu güçlerinin yüksek bölümü doğalgaz santrallerinden oluşmayan elektrik üreticileri için olumlu bir karardı. Ama maliyetleri olan, yani doğalgaz maliyeti olan, elektrik maliyeti olan, çimentoymuş, cammış, bunlar için, bu sektörler için özellikle sanayi tarafında kendi başına buradaki haber olumsuzdu. Ama burada konutlara yapılan doğalgaz zammından bahsediyoruz. Benim söylediğim ilk %1'lik kısımda sanayi de vardı işin içinde. O yüzden oralara etkisinin olumsuz olduğunu söyleyebiliriz. Bir de az önce bahsettiğim bütün bu vergiler, işte zamlar haberinin neticesinde yine hisse bazlı kısmında konuşmak gerekirse etkisi olduğum kısmına bakarız ama aslında kendi başına bu özel iletişim vergisindeki artış telekomünikasyon sektörü açısından olumsuz. Neden? Çünkü işte abone tarafının hani psikolojik olarak da bakıldığında hani vergi artışı var şeklinde etkileyebilecek bir durumdur belki. Bir de yansıtırsa şayet faturalar tarafına hani Yani doğal bir matematikle etkisi negatif olabilir diye düşünebiliriz aslında ama telekomünikasyon sektörünün talebi çok da fazla bana sorarsan esnek değil. Yani ilaç gibi, gıda gibi belki onlarla bir tutmak doğru değil ama haberleşme ihtiyacı, talebi esnek olmayan bir konu. Ondan kaynaklı da aynı zamanda çok da fazla tüketicinin kararını, abonenin kararını etkileyebilecek bir vergi artışı olduğunu söyleyemeyebiliriz.
Hı hı. Bu da az önce anlattığın şey değil mi?
Aynen, bu da 4 kişilik bir ailenin yıllık haberleşme giderleri.
Evet.
Buradaki rakamlara baktığımızda haberleşme giderinde yıllık ödenen verginin 2018'de 585 liraydı. Şimdi 759 liraya kadar çıkmıştı 2020 yılının içerisinde. 4 kişilik bir ailenin de haberleşme giderine baktığımızda tabii enflasyondan daha yüksek değil buradaki rakamlar.
Hı hı.
Onu da söyleyebilirim. Yani burada haberleşme fiyatlarındaki artış rakamı enflasyon çok da fazla yenmiyor aslında. Yani o yüzden de çok yüksek bir artış söz konusu oldu diyemem.
Hı hı. Peki o zaman gümüş tarafındaki hikayeyi de kısaca bir özetleyelim Gizem istersen. Geçtiğimiz hafta seninle çok konuşmuştuk. Reddit'in özellikle GameStop hissesi üzerinden başlatmış olduğu akım AMC'di değil mi? AMC hisselerine sıçramıştı. Sonra başka hisselerde konuşuluyordu ama emtia tarafında hani bu short pozisyonların aslında hikayesi başka olduğu konuşuluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ne amaçlanıyor, ne olacak, hani burada ne fiyatlanıyor? Çünkü bu yükselişin özellikle biraz daha sanırım kısa pozisyon kapatanların getirdiği artış olarak değerlendiriyor. Yoksa gerçekten Reddit buraya bir saldırı yapıyor mu şu anda? <laughs> Herkesin merak ettiği konu.
Şimdi <clears throat> bence bu GameStop'tan farklı bir hikaye.
Hı hı.
Çünkü GameStop ya da o diğer şirket, bunlar daha öncesinde de meydana gelmişti bu arada. Virtus Petroleum öyle bir şirket geçtiğimiz yıllarda meydana gelmişti.
Hı hı.
Şimdi o hikayeyle bu hikaye birbirinden farklı aslında. Kısaca o GameStop'ta olan şeyi anlatayım ben. Neden öyle bir hareket olmuştu?
Hı hı.
Bunun adı Gamma Trading bu arada, teknik adı. Ne meydana geldi de o kadar anormal bir artış oldu? Yani bir ara o kadar yükseldi ki hissenin fiyatı. S&P'deki şirketlerin neredeyse yarısının piyasa değerinin üzerine çıktı. Yani daha doğrusu hepsinin toplamını kastetmiyorum ama yarısından fazla şirketin piyasa değerini tek tek yenmiş hale geldi.
Hı hı.
Onu söyleyeyim o GameStop'taki hareketin neticesinde. Şimdi orada ne oluyor? GameStop'taki mantık neydi ondan bahsedeyim. Normalde işte hedge fonlar ya da işte başka türlü fonlar. Bir de neden GameStop ondan bahsedeyim. Şimdi GameStop hisselerinin halka açıklık oranı düşük zaten. Bir diğer konu GameStop böyle video oyunları falan üreten bir şirket. Şimdi orada da yeni teknoloji üremiyor çok fazla. Dolayısıyla hani örnek veriyorum bir Apple gibi bir Tesla gibi bir teknoloji yatırımı yok.
Hı hı.
Dolayısıyla yatırımcısına gelecek çok fazla vaat etmiyor. Neden? Video oyunları üretiyorsun, hem modası geçiyor. O yüzden de şirketin hisselerinin yükseleceği yönünde bir beklenti yok.
Hı hı.
Zaten finansallarında da bozulma vardı. Buna dayanarak da bu büyük fonlar gidiyorlar bu hisselerde açığa satış yapıyorlar.
Açığa satışı yapıyorsun, hisse fiyatı düşünce kar oluyor. Zaten günü geldiğinde de o pozisyonu kapatırken daha düşük fiyattan bir daha açığa satıyorsun, bir daha açığa satıyorsun. Bu arada da işte yanına kalan şirket hisselerinin fiyatları düştükçe kar oluyor. Ama işte o Reddit gibi büyük platformlarda küçük yatırımcılar organize olup gidip o hisseleri alınca bu durumda o açığa satış yapanların hisse fiyatı yükseldiği için, o küçük, küçük yatırımcılar akın ettiği için bu durumda pozisyonları zarara giriyor. O çünkü düşmesine beklediğin yönünde pozisyon almışsın. Fiyatlar yükseldikçe senin zararın daha da büyüyor. Dolayısıyla onların da pozisyon kapatmasıyla beraber bir anda hisse fiyatlarında bir sıçrama meydana geldi.
Hı hı.
Şimdi dediğim gibi
Zarar da etse kapamaya başladılar değil mi? Yani onun daha da artacağını öngörerek hedge fonlar.
tabii fiyat yükseldiği için zaten zarara giriyorsun.
Hı hı.
Belli bir noktada kol kesmek zorunda kalıyorsun aslında. Şimdi o hissede meydana gelen, o hisselerde meydana gelen hareket buydu. Bu dediğim gibi bir gamma trading işleminin tersine dönmesi aslında. Ama emtiada bunu yapmak çok mümkün değil işin açıkçası. Çünkü burada işlem gören varlık, yani gümüş fiyatları bir emtia ve dünyada kullanılan da bir emtia. Her alanda kullanılan bir emtia ve derinliği var her şeyden öte. Dolayısıyla derinliği olan bir varlık sınıfını küçük yatırımcının küçük yatırımıyla oynatması, fiyatını hareket ettirmesi çok mümkün değil.
Zor değil mi?
Çok değil aslında, hiç mümkün değil.
Hı hı.
Ama normal şartlar altında neden rüzgar lehine esiyor? Küçük yatırımcı yatırım yaptıkça neden fiyatlarında sıçrama oluyor?
Hı hı.
Aslında piyasanın zaten nette alımda olduğunu görüyoruz. Şöyle ki ekrana getirdiğim tabloda spekülatif pozisyonlar var. Bu spekülatif pozisyonlar da şunu gösteriyor bizlere. Aslında gümüşte 2019'un ortasından bu yana spekülatörler nette alım pozisyonundalar. Bu alım pozisyonu, şurada beyazla gösterdiğimde gümüşün fiyatı. Evet, bu alım pozisyonlarına rağmen şu noktada biz sert bir biçimde düştüğünü gördük. Sonra pozisyonlar azaldı. Ama özellikle 2020'nin ikinci yarısından itibaren bu salgın kısıtlamaların azalması, işte ekonomik toparlanma beklentisiyle beraber gümüş fiyatlarında da artış gördük.
O dibi gördüğünde 12 dolar mıydı, 14 dolar mıydı değil mi? Öyle bir şeydi sanırım hani tam.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Şimdi şu an geldiğimiz nokta itibariyle işte en son 29 doların üzerindeydi ben bu grafiği dondurduğumda.
30'u da gördük hatta bugün ama muhtemelen belki yukarıda çıkmış olabilir.
Gördük. Bu arada kurumlar tarafı nette ekside aslında, onu söyleyebilirim ama bireysel tarafında ve spekülatörler tarafında gördüğümüz tablo nette uzun pozisyona işaret ediyor.
Hı hı.
Bir de bunu küçük yatırımcılar ekleyince tabii fiyatlar bir anda yükseldi. Onu da söyleyebiliriz.
Burada mesela küçük yatırımcılar için risk var deniyor ya, ne olabilir Gizem?
Şimdi bu emtiayı dediğim gibi bunu kurumlar da talep ettiği için, yani içinde büyük yatırımcılar olduğu için, spekülatörler olduğu için, piyasanın derinliği çok fazla olduğu için etki etmesi çok kolay değil.
Hı hı.
Yani kimse kendi başına fiyatlamalara çok da fazla etki edemez.
Hı hı.
Ama gümüş normalde de talebi olan bir varlık sınıfı olduğu için buna etki edebilecek asıl parametre tamamen ekonomik toparlanma beklentisidir. Yani ekonomiye ilişkin kötü bir gelişme söz konusu olduğunda biz gümüş fiyatlarının negatif olduğunu görürüz. O yüzden mesela yine ekonomik toparlanmaya ilişkin beklentilere baktığımız rasyolardan, oranlardan bir tanesi de altın gümüş rasyosudur mesela. Çünkü bir tanesi nedir? Güvenli olarak görülür. Bir tanesi de ekonomik toparlanma olarak görülür. O yüzden de ekonomik toparlanma beklentisi de gümüş fiyatlarını yükseltebilecek gelişmelerden aslında bir tanesi.
Burada da korelasyonun bozulduğu bir ortam oluşmaya başladı değil mi? Çünkü gümüş çok hızlı gitti altından.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla aslında hani hep altında ralli olunca gümüş biraz geriden takip ederdi. Bu kez tam tersi bir durum söz konusu.
Kesinlikle öyle. Evet, aynen öyle.
Beyaz olan güncel olan sanırım değil mi?
Aynen son fiyatlamayı gösteriyor bizler için. Ama dediğim gibi yani gümüş fiyatlarına tek başına bir yatırımcının ya da bir kurumun etkileyebilmesi çok mümkün değil. Çünkü büyük bir piyasada işlem görüyor. Derinliği çok yüksek olan bir piyasada işlem görüyor. O yüzden küçük yatırımcıların kendi başına çok da fazla etkileyebileceği bir ürün değil. O yüzden GameStop'tan çok çok daha farklı bir ürün aslında.
Peki. Peki devamını da yarın konuşuruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Noktalıyoruz efendim. Yarın yine aynı saatte buradayız.